Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, Sinam yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Çok değerli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok güzel bir yerdeyim, böyle e, çiçekler de açmış. E, bugün Haziran'ın e, yirmi altısı mı? E, yirmi altısı. E, şimdi yirmi dördü dün, bugün yirmi beş. E, yirmi altı ben yayına yarın koyarım diye yaptım ama tutarsın bunu bugün koyarım. Sonra diyorlar ki senin <laughs> senin e, orada Türkiye'de günler bir gün önceden mi gidiyor diyorlar. altı yüz otuz beş e, metre kare masrafsız bir köy evindeyim. Daha önce burası e, beldeydi, belediyelikti. Tabii ki Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra köy e, statüsüne girdi. Ama çok güzel altı yüz otuz beş metrekare e, bahçesi var. E, yüz on metrekare de oturumlu e, evi var. Ev sıfır maliyet. Altında da böyle kuraklıkları var, kuraklığı var. Yani e, üç beş tane kurbanlık bakabilirsiniz. Köy hayatı, köy e, ortamı yaşamak istiyorsanız gerçekten e, nezih bir yer. Manyas'a da e, altı kilometre mesafede, Gönen'e de yirmi kilometre mesafede, Bandırma'ya da yirmi beş kilometre değil mi?
Aynen.
Bandırma'ya da evet yirmi yirmi beş kilometre mesafede. E, Kuşgölü'ne de beş kilometre var mıdır Kuşgölü'ne de?
Var.
Manyas Kuşgölü'ne de beş kilometre e, mesafede. Çok güzel bir e, köy evinin tanıtımını sizlere gerçekleştireceğim. E, köyümüzde tüm e, sosyal aktiviteler e, var. Ne bileyim, e, sağlık ocağından tutun da kahvesine kadar, kahvesine tutun da marketine kadar, marketinden bakkalına kadar, e, kooperatifine kadar, altyapısına kadar tüm e, olanaklar e, mevcut. Şimdi ben burada da konuşurken şurada bir hıyar var. E, gözüme çarptı. Onu da <laughs> sizlere göstereceğim. Yani yeşillik, zalatalık, e, değil mi Veli abi?
Evet.
Hani şeyin de döngelin de bir sürü ismi var böyle döngel, beş bıyık, muşmula.
Muş, muşmula.
Bunun da böyle e, hıyar. Yani biz yörük olarak hıyar deriz. Mesela hıyar da deriz, zalatalık deriz, e, yeşillik deriz. Başka?
Valla badem de diyorlar çoğu yerde ama.
Şimdi ufak ufak e, şöyle gel bahçeyi de bir e, gezelim. Önce bahçeden başlayalım. Demek istediğim hıyar. E, köpek de bak şunu söyledi. Gözüme bu vurdu böyle. Ben sana bunların e, bak bunu alayım. Şöyle. Şimdi ben hani izleyiciler hep diyor Veli'ye diyor değer vermiyorsun. Ben Veli'ye çok değer veriyorum. Veli'cim bu hıyarın bir tadına bak abi. Abi tutma sen. Kamera beni çeksin Veli. Hep böyle bak işte bak böyle dedim. Ha.
Ya o zaman kıymeti kalmıyor.
Ha. Isır Veli'cim. Isırdı. Bir daha ısır Veli. Heh. Ee, gördüğünüz gibi yani yeşilliğe de tatlı. Hani yerimiz güzel. Bak burada hani bir adet böyle nar ağacı var. Nar da çiçek açmış ama yani güzel. Ee, işte buraya ev sahibimiz yaklaşır mısın Veli abi? Biraz ciddi ol ya. Öte öte bakma, beri bak abi. Ee, bak burada gerçekten hani domates, biber oluşmaya başlamış. Domates de çek Veli abi gel. Bak görüyorsunuz. Yaklaştır kamera, yaklaştır abi. Eğiliver abi. Çocuk düşmez abi. Ee, domates olmaya başlamış. Ee, yine patlıcanlarda e, çiçekler var. Zaten bunları da e, videonun başında fragman bölümünde izlediniz. E, bunlar muhtemelen acı biber. Küçük gibi duruyor. Bana öyle geldi. Hani burada bamyalar var. E, bamyalar da e, öyle. Sen yat orada yat. Şimdi biz bu köpeğin huyunu bilmiyoruz. <laughs> Tamam mı? Orada yatıyor ama. Ee, gerçekten güzel. Bahçe güzel. Ee, burada fasulyeler oluşmuş. Tavuklar var. Ee, evin şu bölümlerine çek Veli abi. Zaten şeyin başında da dediğim gibi videonun başında da tanıtım bölümünde de e, hepsini izliyorsunuz. Şöyle. Ne kadar cahil kalmışsınız. Bunu böyle çekiyorum. Bu meğerse böyle ittirilecekmiş yan tarafa. Bismillahirrahmanirrahim. Gel böyle abi. Ayakkabı çıkar mı? Ya ben ayakkabı çıkarken benim çorap morap çıkıp gidiyor ya. Niye öyle oluyor? Ha? Gel. Güzel güzel çekiyorsun değil mi Veli abi? Burada böyle bir ilk girişte sizi e, mutfak e, karşılıyor. Burada yine bir lavabo var, e, banyo var. Ya köy evi yani. E, yine burada Bir oda. Çekiyorsun değil mi güzel güzel abi? Bak burada bir ha havalı tüfek mi o?
Elleme patlar.
Ha? Tamam. Gel abi. Bakın burada yine çok güzel böyle bir oda var. Abi süper ya. E bunun burada da girişi var böyle. Bak hep bize ön taraftan sokuyorlar bizi, anladın mı?
Var. Evet.
Ya. Bak. Şunu bir taksana böyle ya.
Olmaz, takma. Koy yerine.
Niye?
Ya koysana sen yerine.
Bu gözlük abi.
Tamam koy.
Ben takayım.
Takma abi.
Abi deniz gözlüğü.
Abi boş ver sen denizde. Tamam yerine bak, deniz gözlüğü de koy. Adamın gözlüğünü. Evet.
Tamam bırak hepsi var. Ver bakalım kamerayı sen bana. Geç şöyle bakalım böyle. Evet. Burada şuraya da bassana böyle abi. Aç, şurada bir kiler var herhalde. Evet.
Yorgan yatak koymak için.
Burada bir kiler. Bu kapı buradan açsana böyle. Buradan geldiğimiz yere e, böyle tekrardan çıktık. Burada da yine bir e, böyle kilerimiz var. Veli Bey. Al abi kamerayı. Bir saniye. Bizim ayakkabılar biraz sıkıntı yok ama benim ayakkabılar biraz sıkıntılı oluyor. Ha?
Ön taraf da var ya, ön taraf.
Ha, şu hep zaten buradan girip girip çektik biz bunu. Orada da yer varmış. Kapı var orada, küçük kapı. Tam buraya görmedik. Buraya da gideceğiz. Geri bak geri. Hı. Ya bu aldığımız ayakkabılar niye böyle oluyor? Para veriyoruz ayakkabı alıyoruz anasını satayım. beş liralık ayakkabıya bu bizim aldığımız ayakkabıyı solluyor. Niye? Bunu çıkarın ya astarı geliyor ayağımdan ya çorap takılıp kalıyor. Gel böyle abi. <laughs> Burada. Bak. Burası böyle kuruluk.
Bakın. Asıl e, evin ön girişi. Bak. Kapı burada. Burada da bir kapı var. Asıl giriş burası. Gördün mü öyle?
Evet.
Yani asıl giriş e, burası. Kapı da burası. Kapanmış şimdi. Kapı şöyle de bir düzgün olaraktan. Şey, armut olmamıştır değil mi böyle?
Olmamış.
İçerisinde de böyle bir adet yirmi beş otuz yıl armut ağacı var.
Armut. Armutlar.
Şöyle gel abi.
Çektim abi. Armutlar.
Buradan da böyle e, yerimize çıktık. Sokağımızın ismini de e, söyleyelim. Kızıksa Mahallesi. Tamam böyle abi. Durma. Sümbül Sokak. Şimdilik e, buradan anlatacaklarımız bu kadar. Elektrik, su, e, her şey mevcut. Herhangi bir e, sıkıntısı yok. Ceketi alıp geleceksiniz. altı yüz otuz beş metrekare, yüz on metrekare ev. E, köyün böyle hafiften e, kenarında ulaşım sorunu yok. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu e, telefonlardan e, bize ulaşabilirsiniz. Bu yerle ilgili e, bilgi alabilirsiniz. Zaten tüm bilgileri aktardım. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.